Meselenin sağlık boyutu böyle. Ee, bir yandan Türkiye'deki duruma baktık. Bir yandan ilaç sektöründeki ve tedavi alanındaki gelişmelere baktık ama bütün bunlar olurken çoğumuz evde oturmaya devam ediyoruz. Ama evde oturamayan, evde oturursa geliri tehlikeye girecek olan, yaşamını nasıl sürdüreceği belli olmayan bir başka çok geniş bir kesim var. Onlar da işçiler, çalışanlar, ee, özellikle fabrikada çalışanlar, e, üretim sektöründe çalışanlar, kol işçileri. Çünkü beyaz yakalıların önemli bölümünün ofislerden evlere taşındığını, ofislerin kapandığını biliyoruz ama geri kalan büyük bir kesim var ki onların ne evde oturması mümkün ne de evde oturdukları takdirde gelirlerini ve yaşamlarını bu şekilde sürdürmeleri mümkün. Hükümetin bu durum için sürdürdüğü bir takım çalışmalar var. Bunların neler olduğuna dair de bazı şeyler ortaya çıkmış durumda. Bir yasa tasarısı var üzerinde çalışılan. E, tasarının en önemli maddelerinden bir tanesinin üç aylığına e, işverene işçilerini işten çıkarma yasağı getirmesi. Bunun dışında ücretsiz izni öngörüyor ve işsizlik fonundan bir ödeme yapılması öngörülüyor çalışanlara. E, ve kısa çalışma ödeneğinin uygulanması ihtimali biraz azalmış gibi görünüyor. Bütün bunları konuşacağız. Ee, DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu. Arzu Hanım merhaba, hoş geldiniz. Şimdi e, her şeyden önce size şunu sorayım. E, size göre ideal çözüm nedir? Bu durumun sürdürülebilir bir şekilde çözülmesi için hükümetin atması gereken, işverenlerin atması gereken adım nedir? Ya da adımlar nedir? Arzu Hanım, sesiniz çok derinden geliyor ve yayına ulaşmıyor. O yüzden beni duyuyorsanız e, peki sizden kulaklığınızı çıkarıp mikrofon yerine şeyden konuşmanızı rica edebilir miyim? Hopa, bir, bir başka mikrofon girişi varsa oradan konuşmanızı rica edebilir miyim?
Peki böyle deneyelim. Böyle sesim geliyor mu acaba?
Heh, evet evet böyle oldu. Evet, geliyor, harika.
Daha mı iyi? Tamam. Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Tabii bu pandemi süreci bütün dünyayı etkisi altına aldı. Türkiye'de de çok ciddi etkileri var. Tabii sağlıkla ilgili süreçler var. E, pandemiyle mücadelenin bir tıbbi boyutu var ama aynı zamanda bir de toplumsal boyutu var. Biz ilk günden itibaren hem sağlık alanında yapılması gerekenleri hem de bu salgının, pandeminin yaratabileceği toplumsal tahribatı en aza indirmek için atılması gereken adımları hem kamuoyuyla hem işçi arkadaşlarımızla hem de ülke yöneticilerle paylaşıyoruz. Bu noktada özellikle bütün dünyada ekonomilerin ciddi bir resesyona girdiği, neredeyse durma noktasına geldiği bu süreçte bütün çalışanların işini ve gelirini korumak devletin temel bir görevi. Bu hem salgınla mücadele açısından gerekli hem de bu salgının toplumsal tahribatını ortadan kaldırmak ya da en aza indirmek açısından geçerli. O nedenle biz öncelikle işten çıkarmaların yasaklanması salgın süresince, yani bütün çalışanların işinin güvence altına alınması ki Türkiye'de zaten çok ciddi bir işsizlik var. Ee, özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği ürkütücü boyutlarda. Bu tablonun üzerine bir de koronavirüs salgını nedeniyle büyük bir işsizlik dalgasıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla işten çıkarmaların yasaklanması bu konuda atılması gereken birinci adım. İkincisi, bütün yurttaşların gelirini güvence altına alacak düzenlemelerin yapılması, zorunlu, acil, e, mutlaka yapılması gereken işler dışındaki diğer işlerde çalışmanın e, durdurulması ve bütün çalışanların ücretli izinli sayılması, faturaların ertelenmesi, emekli asgari ücrete çekilmesi gibi çeşitli e, önerilerimiz vardı. İşten çıkarmaların yasaklanması bu süreçte gerçekten son derece önemli. Bu dünya açısından da böyle, Türkiye açısından da böyle. E, Uluslararası Çalışma Örgütü I L O e, on gün kadar önce bir rapor yayınladı ve eğer hükümetler bütün dünyada gerekli önlemleri almazsa, gerekli adımları atmazsa bütün dünyada yirmi beş milyon yeni işsizin olma ihtimalinden söz etti. Biz de diyoruz ki Türkiye'de de bu adımlar eğer atılmazsa zaten son derece olumsuz olan işsizlikteki bu tablo daha da ciddi boyutlara ulaşacak. O nedenle de işten çıkarmaların salgın süresince yasaklanması ve bütün çalışanların gelirinin güvence altına alınması bu süreçte son derece önemli. Dün akşam itibariyle hükümetin bu konuda bir yasal düzenleme hazırlığı içerisinde olduğunu ve bir taslak olduğunu kamuoyuna paylaşıldıktan sonra bizim bilgimiz oldu. Bizlerle, sendikalarla, sosyal taraflarla paylaşılmadan, müzakere edilmeden e, kamuoyunun gündemine getirildi. Bu taslakta e, çok önemli iki tane sorun var. Bunlardan birincisi, evet, işten çıkarmaların üç ay boyunca yasaklanacağı, yani fesihlerin yapılmayacağı ifade ediliyor ama bu süreçte, yani fesih yasağının uygulandığı dönemde e, işverenler işçileri ücretsiz izne çıkartacak ki ücretsiz izin işçinin onayına tabidir. İşverenler tek taraflı olarak izin uygulaması yapamaz.
Dolayısıyla bu ücretsiz izin uygulamasının meşrulaşması anlamına gelir ki fesih yasağının olduğu bir durumda ücretsiz izin gibi bir uygulamaya gerek yoktur. Ee, ücretsiz izin yerine fesih yasağıyla birlikte işçilerin kısa çalışma ödeneğinden ve işsizlik sigortası fonu kaynaklarından yararlandırılarak geliri güvence altına alınabilir. Ancak burada hükümet şöyle bir yola gitmiş bu taslakla. İş, e, işten çıkarma yasayla birlikte ücretsiz izinleri gündeme getirerek işsizlik sigortası fonundan işçilere son derece düşük bir ödeme yapılmaya çalışılıyor. Bunun için yeni bir yol icat etmişler. Böyle ücretsiz çıkartarak normalde hak edeceğimiz işsizliği ya da kısa çalışma ödeneğinden çok daha düşük ödeme yapılması öngörülüyor. yüz otuz dokuz lira, aylık bir yüz yetmiş yedi lira gibi bir rakama tabir eden bir işçinin, kendisinin, ailesinin bir ay boyunca yaşaması için hiç asla e, yeterli olmayacak bir ödenek getiriliyor. Yani bir taraftan işten çıkarma yasayla birlikte bir ücretsiz izin uygulaması yaygınlaştırılıyor ve meşrulaştırılmak isteniyor. Diğer taraftan da planlanan ödeme son derece sınırlı. Oysa işsizlik sigortası fonundaki para bu işçinindir, işsiz işçilere aittir ve bu kaynaklar işçilere en azından asgari ücret düzeyinde bu süreçte bir ücret desteği vermek için yeterlidir. Yıllardır işsizlik sigortası fonu neredeyse bir işveren fonuna dönüştürüldü Türkiye'de. Bu kaynaklar hep işverenlere ve amacı dışında kullanıldı. Şimdi bu salgın koşullarında yapılması gereken işsizlik sigortası fonundaki bu kaynak bütünüyle işçilere, işsiz işçilere, işini kaybedenlere, e, emekçilere dönük değerlendirilmesi ve kullanılmasıdır. Dolayısıyla biz özellikle işten çıkarmalar adı alt, yasaklanması adı altında getirilen bu yasal düzenlemenin meclisten bu haliyle asla geçmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunu yani özetle ücretsiz izni meşrulaştıran ve son derece düşük sefalet ücreti diyebileceğimiz bir ücrete işçileri mahkum etmeye çalışan bu yasal düzenleme bu içeriğiyle kabul edilemez. Bunu hem kamuoyuyla paylaşıyoruz, hem siyasi partilerle, hem iktidarla paylaşıyoruz ve meclisten bu düzenlemenin işten çıkarmaların yasaklandığı ve bütün çalışanların olması gerektiği biçimde en azından en az asgari ücret düzeyinde ve kısa çalışma ödeneğindeki oranlarda korunarak yararlanabileceği bir düzenleme haline gelmesi lazım. Tabii bununla birlikte
Peki Arzu Hanım, diğer konfederasyonlarla bu konuda bir davranış birliği, tavır birliği içine girebiliyor musunuz? Yoksa farklı talepleri mi seslendiriyorsunuz? Zira geçtiğimiz günlerde yaptığınız bildirinin aslında birlikte aynı anda açıklanması gibi bir niyet vardı. Fakat sonradan bu birlik bozuldu galiba.
Ee, şimdi işten çıkarmaların yasaklanması konusundaki talebimizi biz ilk günden itibaren ifade ediyoruz DİSK olarak. Tabii bu süreçte hem işten çıkarmaların yasaklanması hem zorunlu acil işler dışındaki işlerin, e, çalışmanın durdurulması ve buradaki işçilerin ücretli izinli sayılması ve işsizlik sigortası fonunun bu süreçte işçiler için kullanılması, koşulların ortadan kaldırılması biçiminde üç temel talebimizi başta Türk İş ve Hak İş olmak üzere diğer konfederasyonlarla, emek örgütleriyle de ortaklaştırdık. Ve Türk İş, Hak İş ve DİSK olarak bu üç madde üzerinden ortak bir iradeyi her birimiz kendi açıklamalarımızla eş zamanlı bir biçimde kamuoyuyla paylaştık. Bu süreçte de yine biraz önce ifade ettim, işten çıkarmaların yasaklanması adı altında getirilen bu yasal düzenleme bizlerle müzakere edilmedi. En azından DİSK açısından bunu söyleyebilirim. Yapılması gereken, ilk günden beri söylediğimiz, özellikle bu salgının çalışma hayatına etkileri ve bu konuda atılması gereken adımlar konusunda tarafların mutlaka yan yana gelmesi, yani işçi, işveren örgütlerinin ve hükümetin, çünkü çalışma hayatı böyle bir alandır, müzakere esastır, taraflar vardır. Dolayısıyla bu yasal düzenleme konusunda da, bundan sonra atılacak adımlar konusunda da biz bir ortak aklın oluşturulması açısından başta diğer işçi sendikaları, konfederasyonları, işveren örgütleri ve hükümetle yan yana geldiğimiz Üçlü Danışma Kurulu, Ekonomik Sosyal Konsey gibi müzakere mekanizmalarının işletilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ümit ediyorum ki önümüzdeki günlerde bu müzakereler yapılabilir. Sadece kamuoyu aracılığıyla bakanlığa ya da ülkeyi yöneten siyasi iktidara ulaşmak yerine birebir oturup konuşma şansımız olur ve ülkeyi yönetenleri bu yanlıştan dönmek noktasındaki irademizi bir kez daha ortaya koyarız. Ama ne yazık ki tabii şunu da söylemek isterim ki bu salgın süreci başladığı günden itibaren biz bu atılması gereken adımları, yani bu ülkenin işçisi, emekçisi, işsizi, emeklisi, yani bu ülkenin aslında tüm değerlerini üretenler açısından ve salgından daha fazla etkilenecek olan kesimler açısından yapılması gerekenleri söylüyoruz. Ama iktidarın tercihleri hep e, bu süreçte ne yazık ki e, on sekiz Mart'ta Çankaya'da düzenlenen toplantıdan çıkan ekonomik istikrar kalkanı paketinde de görüldüğü gibi hep sermayeden yana, şirketlerden yana bir takım kolaylıklar getirmek oldu. Ama işçiden, emekçiden, işsizden yana e, adımlar ve politikalar göremedik. Yani kovid on dokuz virüsü e, ırk, dil, din, sınıf ayrımı yapmıyor kuşkusuz ama e, kovid on dokuzla mücadelede ne yazık ki siyasi iktidar çok ciddi bir sınıf ayrımcılığı yapıyor. Dolayısıyla bu siyasal tercihlerin, bu sınıfsal tercihlerin ortadan kalktığı, gerçekten e, bu pandemi sürecinde, bu salgınla mücadele sürecinde bu ülkenin seksen üç milyon yurttaşını koruyacak adımların atılmasının son derece yaşamsal olduğunun altını bir kez daha çizmek isterim.
Arzu Hanım, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Evet, bu haftaki özel yayınımız burada sona eriyor. Ee, Serap Şimşek'le, Erdinç Sezgin'le ve Arzu Çerkezoğlu'yla konuştuk. Koronavirüsün hem toplumsal boyutunu, hem sağlık ve ilaç boyutunu, hem de çalışanlar ve ekonomi açısından neler olması gerektiğini. Gelecek hafta yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.